İyi günler değerli öğrenciler. altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılı sınav çalışması ile karşınızdayım. Suna sorular sorarak Betül'ün aklındaki gezegeni bulmak istiyor. Buna göre Betül'ün aklındaki gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Dış gezegen midir sorusuna hayır demiş. Dolayısıyla iç gezegen olması gerekiyor. İlk dört gezegen arasında olacak. Uydusu var mıdır? Evet. Ee, uydusu olduğuna göre Mars ya da Dünya olacak. Çünkü ilk iki gezegenin uydusu yok. Kızıl gezegen olarak mı bilinir? Hayır demiş. O zaman Mars değilse Dünya'dır. Cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuz. Öğretmenin sorularını öğrenciler yukarıdaki şekilde yanıtlamışlardır. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yanıtı doğrudur? Öğretmen, hangi kan dolaşımının amacı tüm vücuda besin ve oksijeni taşımaktır? Cevap büyük dolaşım demiş Serkan, doğru. Sude küçük kan dolaşımı yanlış. Şöyle yapalım. Öğretmen kanı kalpten vücuda taşıyan damarlar hangisidir? Kalpten vücuda taşıyanlar atar damarlardır. Ceren doğru bilmiş. Volkan yanlış bilmiş. Şurada da Sude yanlış bilmişti. Ee, burada hangilerinin yanıtı doğrudur diyor. Serkan ve Ceren olacak. Cevabımız A şıkkı. Tam ekran yapalım. Şöyle daha rahat olur. Aşağıdaki şekilde sürati verilen, süratleri verilen sporcular aynı anda aynı yerden koşmaya başlıyor. Buna göre hangi sporcunun bitiş çizgisine ulaşma zamanı en büyüktür? Şimdi bitiş çizgisi burada olduğunu düşünürsek süratlerini karşılaştıracağız. Sürati en yavaş olan daha geç ulaşacak bitiş noktasına. Dolayısıyla sürati yavaş olanın bit-, bitirme süresi daha uzun olacak. Biz de onu en büyüğünü soruyor zaten. Ee, Salih iki metre bölü saniye, Mehmet üç metre bölü saniye, Ramazan bir metre bölü saniye, Melih bir buçuk metre bölü saniye. Yani saniyede en az yol alan kişi kimdir burada? Ramazan. Dolayısıyla yarışı en uzun sürede bitirecek olan Ramazan olacak. C şıkkı. Eğer en hızlı bitiren kimdir deseydi, süresi en kısa olan tabii ki üç metre bölü saniye ile Mehmet olurdu. Sonraki soruya geçelim. Şekilde K cisminin on Newton ve büyüklüğü ve yönü bilinmeyen bir kuvvet daha etki ettiğinde cismin batı yönünde dört Newton'luk bileşke kuvvetin etkisinde hareket ettiği ediyormuş, gözlenmiş. Buna göre cisme etki eden diğer kuvvetin yönü ve büyüklüğü aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir?
Bu cismin batı yönünde dört Newton'la hareket edebilmesi için batı yönünde ondan daha büyük, yani dört Newton kadar daha büyük bir kuvvet etki etmesi lazım. Yani hangi sayıyı ondan, sayıdan onu çıkarırsak geriye dört kalır. Dolayısıyla burada on ile dördü topladığımızda on dördü buluruz. Yani on dörtten onu çıkardığımız zaman dört kalır. Dolayısıyla batı yönünde on dört Newton etki etmeli ki cevabımız, bileşke kuvvetimiz dört Newton çıksın. Cevap A şıkkı. Bir K cismine şekildeki gibi kuvvetler uygulanıyor. Buna göre bu cisme uygulanacak dengeleyici kuvvet hangi yönde ve kaç Newton olmalıdır diyor. Ee, biz önce bileşke kuvveti bulalım. Zıt yönlü kuvvetler çıkarılır biliyorsunuz. Bu ok işareti batı yönünde olduğunu gösteriyor. dokuz Newton. üç Newton'luk kuvvet de doğu yönünde. Bileşke kuvveti bulmak için dokuzdan üçü çıkardığımızda altı Newton büyük olan kuvvetin tarafı, yani batı tarafı kazanacak. altı Newton batı. Bu altı Newton batı kazandığı zaman bunu şöyle çizelim. altı Newton batı yönünde hareket edecek. Düzgün çizemedim. K cismi bu. Dolayısıyla bunu dengelemek için altı Newton'luk kuvveti doğu yönünde uygularsak dengeleyici kuvvetimiz de altı Newton doğu yönünde olması gerekiyor. Cevabımız doğu yönünde altı Newton, yani B şıkkı. Aşağıdaki cisim hangi durumda dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyor. Ee, hemen A şıkkına bakıyoruz. Bir dengeli, dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olması için bileşke kuvvetin sıfır olması lazım. üçten biri çıkardığımızda iki. Burada e, yukarı yönde bir, e, doğu yönünde bir, bunun bileşkesi bu şekilde bulunamaz. Yani doğrultuları farklı. E, C şıkkı üç Newton doğu, üç Newton batı yönünde olduğu için bileşke kuvvet burada sıfır olur. Cevabımız C şıkkı. Burada da ikisi de aynı yönde olduğu için hem doğrultuları ve yönleri aynı yönde olduğu için bunların bileşkesi dört Newton olur. Cevabımız C şıkkı. Aşağıda boşaltım sistemini oluşturan organ ve yapılar K, L, M, N harfleriyle gösterilmiş. Buna göre yukarıdaki soruların yanıtları sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Ee, birinci sorumuz üretra olarak adlandırılan yapı hangi harfle gösterilmiştir? Üretra dediğimiz şey idrar e, yolu demek ya da idrarın dışarı atıldığı yer, yani ne olacak birinci sorunun cevabı. Kanı süzerek idrarı oluşturan, idrarı oluşturan organ hangi harf ile gösterilmiştir? E, idrarı oluşturan ve kanı süzen organ da K organı, yani böbrekler ve nefronlarda, içerisindeki nefronlarda süzülür. Cevabımız N ve K, yani B şıkkı olacak.
Nefes verirken havanın izlediği yolun sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Biliyorsunuz burunla başlayacağız. bir burun olacak. Yani A ile başlayacağız. iki numara burundan sonra yutak var mı? Evet, iki yutak. üç gırtlak olacak. dört numara gırtlaktan sonra soluk borusu gelecek. Soluk borusundan sonra bronş, sonra bronşçuk altı ve bronşçuktan sonra da alveol gelecek. yedi olacak. Dolayısıyla sıralamamız A, G, F. A, G, F ile başlayacak. Yani cevabımız A, G, F. A şıkkı olacak doğru cevap. Ha, bu arada B de A, G, F demiş. Sonra ne geliyor? bir, iki, üçten sonra dört numaralı yer e, E, B, C diye devam edecek. E, B, C olan şıkkımız A şıkkı. Cevabımız A. Bir yolculuk sırasında arabanın camından dışarı bakan Efe aşağıdaki tabelayı görüyor. Güçlüköy üç bin altı yüz metre diyor. Ebe, Efe tabelayı görünce saatin, e, saatinin kronometresini çalıştırıyor. Güçlüköy'e ulaştığında saatine baktığında iki yüz kırk saniye geçtiğini görüyor. Buna göre Efe'nin içinde bulunduğu aracın sürati kaç metre bölü saniyedir? Şimdi bu, e, tabelayı gördüğünde üç bin altı yüz metre görüyormuş. Güçlüköy'üne kaldığı mesafe üç bin altı yüz. E, ulaştığında ise iki yüz kırk saniye geçtiğini görmüş. Yani üç bin altı yüzü neye böleceğiz? iki yüz kırka böleceğiz. E, iki yüz kırka bölerken sıfırlar birbirini götürür. otuz altıda yirmi dört bir defa. Çıkardığımızda on iki kalır. on ikide yok. yüz, bu sıfırı aşağı indiririz. yüz yirmide beş kere var. Cevabımız on beş olacak. Yani on beş metre bölü saniye. B şıkkı. K cismini etki eden dokuz Newton şiddetindeki bölmelendirilmiş kuvvet şekilde gösterilmiştir. Buna göre L cismini etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi dokuz Newton'luk bölmelendirilmişse eğer biz her bölmenin burada üç Newton olduğunu buluruz. dokuzu üçe böldüğümüzde. Şimdi L'yi bulabiliriz. L'nin doğu yönünde altı Newton, batı yönünde ise üç, altı, dokuz, on iki Newton olduğunu buluruz. on ikiden altıyı çıkardığımızda da altı Newton batı yönünde hareket eder cisim. Bileşke kuvvetin büyüklüğünü sormuş bize. Cevabımız altı Newton, B şıkkı.
Nefes verirken havanın izlediği yolun sıralanışı. Az önce bu soruyu yapmıştık. A şıkkı. Diğer soruya geçelim. Bilgilerinden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Yanda solunum sistemine ait modelde bazı yapı ve organlar K, L, M harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre bir. K solunan havayı ısıtır, nemlendirir ve mikroplardan mikropların tutulmasını sağlar. Evet, burun bu işlevi yapar. Doğru. L yapısında ses telleri bulundurur. Gırtlakta ses telleri bulunur. Doğru. M ile gösterilen organ akciğerdir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç. Diğer soruya geçiyorum. Yukarıda verilen besin çeşitlerinden hangileri sindirim kanalında sindirime uğramadan geçer? Bunlar neydi? Su, vitaminler ve mineraller sindirime uğramaz ama karbonhidrat, protein ve yağlar sindirime uğrar. iki, üç, dört olacak. D şıkkı. Sıradaki sorumuz. Kutucuklar incelenip doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y ilerlenirse hangi çıkışa ulaşırız? Dengeleyici kuvvet ile bileşke kuvvet aynı doğrultudadır. Bu doğru. Doğrultuları aynı ama yönleri terstir, zıttır. Dengeleyici kuvvet ile bileşke kuvvet aynı yöndedir. Bu yanlış. Cevabımız ikinci çıkış oldu. Tabloda üçgen besinin kimyasal sindiriminin başladığı ve bittiği organları, organlar verilmiştir üçgenle. Buna göre üçgen ile gösterilen besin aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani hangi besin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter? Midede başlayan besinler, sindirim başlayan besinler proteinler olacak. Cevabımız protein içeriği olan besin maddesi. Ekmekte karbonhidrat, yumurtada protein var biliyorsunuz. Tereyağında zaten yağ oranı yüksek, patateste de karbonhidrat oranı yüksek. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda iskeletin görevleri oklarıyla gösterilmiştir. Buna göre kaç numaralı ok ile gösterilen görev hatalıdır diyor. İskeletimiz birincisi vücudun dik durmasını sağlar. Doğru. İki, vücudumuzdaki bazı organları korur. Özellikle göğüs kafesi ve beyni kafatasında. Üç, bazı mineralleri de depolar. Evet, kalsiyum ve fosfor özellikle ve magnezyum da var. Dört, kan, kanı organlara ulaştırır. Yanlış. Cevabımız D şıkkı. İnsanlardaki dolaşım sistemine ait yapıların görevleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre tabloda hangi yapıların görevi yanlış verilmiştir? Atar damar kanı kalpten organlara götürür. Bu doğru. Kalp kanı temizlemek. Hayır. Kalp tamamen kanın dolaşımını sağlamak için görevlidir. Toplar damar kalpten organlara doğru kanı taşımak.
E, bu da e, organlardan kalbe getirmek olması gerekiyordu. Yanlış. Kan hücrelere besin ve oksijen taşımak. Evet, bu kanın görevi, e, görevlerinden biri bu. E, kan hücrelerinin. Dolayısıyla kalp ve toplar damarlar olacak. Yani B şıkkı. Buna göre cisme etki eden bileşke kuvvetin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hakan, Melih, Barış ve Gülfem'in bir cisme uyguladıkları kuvvetlerin yön ve büyüklükleri verilmiş bu tabloda. Hemen e, bileşke kuvvetleri bulalım. Daha doğrusu bir cisim üzerine uygulanan bu kuvvetleri hemen Hakan doğu yönünde sekiz Newton yazıyoruz. Melih kuzey yönünde üç Newton. Barış batı yönünde on iki Newton ve Gülfem de güney yönünde üç Newton uygulamış. Dolayısıyla güney ve kuzey yönleri birbirini sıfırlar. Bileşke kuvvet kuzey-güney doğrultusunda sıfır olur. on ikiden sekizi de çıkardığımızda dört Newton batı yönü kazanır. Cevabımız dört Newton batı, yani D şıkkı olur. E, yatay ve sürtünmesiz düzlemde duran tahta bloğa aynı doğrultulu ve eşit bölmelendirilmiş kuvvetler aynı anda uygulanıyor. Buna göre bu bloğa uygulanan bileşke kuvvet, yani net kuvvet hangisidir? Şimdi doğu yönünde olanlara bakalım. bir, iki, daha doğrusu batı yönünde iki, üç, dört ve bir de bu var beş. Yani batı yönünde beş, doğu yönünde iki, beşten ikiyi çıkardığımızda üç kalacak. Kim kazanacak? beşten ikiyi çıkardığımızda batı yönünde üç olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Buna göre L ile gösterilen kutucuğa aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Şimdi kalp kasını e, demiş. K, L ve düz kasta ve L ve M demiş. L ile gösterilen kalp kasının özellikleri nelerdi? Kalp kası e, yorulmaz. Düz kasla ortak özelliği zaten budur. Yorulmaz öz- özelliği. Düz kasın iç organlarda bulunur. Bu da kalp kası da kalpte sadece bulunur. E, buradaki L ile gösterilen hangisi yazılabilir? E, istemsiz çalışması da var tabii ki. İki kas da istemsiz çalışıyor. E, burada cevap istemsiz çalışır özelliği ortaktır. Çabuk yorulur olamaz. Çizgili yapıda olan kalp kası çizgili yapıya sahiptir. E, cevabımız C şıkkı. Burada bitiriyoruz.